Arkadaşlar merhaba. Arıya bakıma geldik. Burada bizim kalfa. Kolay gelsin abi. Kolaysa başıma mı gelsin diyor. <laughs> Ne yapıyoruz abi şimdi biz? Otları temizliyoruz. Sebep?
Abi şimdi kuruyorlar.
Kuruyorlar.
Su tutsa, bir şey olsa hem şeye, kovana sıkıntı, hem buradaki ürüne sıkıntı. Ne kadar temiz tutsa tarlayı o kadar iyi.
Yani yangına karşı bir nevi güvenlik alıyoruz.
Ya şimdi biz burayı sağ olsun verdiler, kullanıyoruz. Adamın da yerinden temizleyebildiğim kadar temizliyorum. Kendimi de koruyorum. Onu da korumaya çalışıyorum.
Aman abi ayağımı da kışırtma da.
Evet. Yoksa
Hadi burası basit abi. Karşı tarafı nasıl yapacağız?
ha?
Diğer tarafı.
Önünü alacağım sadece ya. Hepsini yapamam. Alet lazım.
Tırpan lazım da.
Tırpan olsa kullanmayı bilmiyor musun?
Ben biliyorum. Ondan tırpan dedim. O da dipten almıyor herhalde.
Ya dibi tepesi önemli olan alabildiğinizi almak. Şimdi burası sıkıntı.
Neden?
Çok dokunma.
Kamerayı tuttuğum elde de eldiven yok. Başımıza iş almayalım.
Sor bakayım serkatin var mı?
Var mı?
Yok.
Arkadaşlar bu hafta sene sonu geldiği için okulda bu hafta koştur koştur işler bitmedi. Önümüzdeki hafta da bitmeyecek. Ondan sonraki hafta da bitmeyecek ama karne haftası bitiyor artık. Karneyi verdim mi bizde iş biter.
Ayın 17'sinde olay bitiyor. Uzun bir yaz tatiline giriyoruz. Abi senin işler bitecek mi? Bizim karneyle bitecek. Yüzünü göremiyorum. Evet. Senin işler
Ben yanlış ata oynadım abi.
yanlış ata oynadığın için
Benim iş bitmez.
bütün yıl işin bitmiyor. Doğru mu? Yapacak bir şey yok. İş görev kutsaldır deyip abimize moral vereceğiz. Arıların durumu birazdan bakarız arkadaşlar. Şu çapa olayı bitsin. Ben de şu eldivenimi giyeyim.
Şöyle oldu, böyle oldu.
Evet arkadaşlar, çapa bitti. En azından ön tarafını hallettik. Bakım bölümüne geçtik. Tabi arılar biraz huzursuzlandı. Şu an sıkıntı yapıyorlar. Biz de yorulduk. Abi ben böyle bir şey yapayım. Bunlar biraz fazla agresifleşti.
Sen sokulma.
Ben şöyle kaçayım. Oğlum git ya. Bayağı bir açıldım. Hala peşimi bırakmıyorlar. Tabi hayvan da haklı. 2 saattir. Gerçi onların faydasına yapıyoruz ama rahatsız oldular. Bu yan tarafta da üzüm bağları. Bunlar hep yurt dışı arkadaşlar. Yurt dışına gidiyor. Buranın ürünün %90'ı Manisa'nın üzümü yurt dışına gider. Neden? Kalitesinden dolayı. Aromasından dolayı. Evet, yola çıkınca rahat bıraktılar beni de. Hala bir iki tane var. O kadar olacak. Kalfa çalışıyor.
Tabii kışın bu zeytinleri de çekeriz. Zeytinlerin verimini değerlendiririz hep beraber. Tekrardan görev yerime gideyim de. Evet, o saldırgan peteği kapatmış. Durum nasıl abi?
Bulamıyor gibisin. Buna takviye vereyim mi vermeyeyim mi tereddütteyim. Bakayım günlük var mı diye bakıyorum.
Var mı günlük?
Şu bir dursun da. Bir ihtimal buna takviye vereceğiz. Şuraya bakalım, tek var elimizde. Buna bir şey vermeyeceğiz.
Onun neyi var?
Bunlar zayıf olan bak. Bu arası zayıf kovanlarımız. Görebilirsin içini. Desene hiç zayıf kovanı göstermiyordun bana.
Evet.
Ne oldu da?
Neyse ki artık zayıfları da görebiliyoruz. Ama zayıf yoktu ki abi ya.
Hı?
Bir tane iki tane oluyordu zayıf. Ona da gösteriyorduk. O ne, ilaç mı?
Bu arı biti.
Arı biti.
Hani sana bahsettiğim kene gibi bir şey var demiştim ya.
Evet.
Varyo dediğim. Nasıl öğrencilerde okulda bit oluyor ya.
Evet.
Bu da arının biti gibi diyor biti.
Tabii öğrencilerde derken bakımsız ortamlarda bulunan çocuklarda herkes de oluyor diye bir şey yok.
Tabii bakımsız.
Yani teşbihte hata olmasın.
Evet, bakımsız.
Bunun da bakımsızında bakamazsan,
Biri yazmış, kovanlarınız çok bakımsız.
evet, kovanlarımız bakımsız.
Onu gördüm, cevap veremedim. Kusura bakmasın. Şimdi hemen cevap vereyim bugün. Çok yoğunuz abi ya. Düşün yani, yoruma cevap verecek vaktimiz yok yani.
Kusurluk bir şey yok abi. Neden? Çünkü elimizdeki malzeme bu. Kovanın bakımı demek tadilat tamirattan geçireceksin ya da yenisini alacaksın.
Hı. O da maliyet mi diyorsun?
O da maliyet, para.
Bir gün buluruz abi ya parayı.
Görüyor musun? Yakıyorum. Kovan tutuş şey. Aman kovan diyorum. Bir şey tutuşturdum. Neydi o? Şimdi ne gerekiyor biliyor musun?
Ne?
Burada yaylım azaldı.
Buradan götürmek mi gerek?
Götürmek gerekiyor.